Evet, astronomik zaman saati bağlantımız nasıl yapılır? Zaman saati veya herhangi bir kumanda devresi bir faz ile yapılır. Tek faz ile yapılır. Yani 3 faz ile bir kumanda devresi oluşturulmaz. Faz ve nötr ile oluşturulur. Yani kontaktörün örneği hani nedir işte? Şu bobini çektirmek için A1 ve A2 faz nötr vereceğiz. Yani tutup da 3 tane faz verilmez. Bir tane faz verilir ve daha sonra röle enerjilenerek kontaktörün bobini çektirilir. Bakın şimdi hani A2'ye nötr verdik. Yine buradan <clears throat> zaman saatimizin de A2'sine nötr verdim. Buradan bir faz aldım. Bakın aydınlatmada hani termik röle kullanılmaz. Yani zaman saati de bir aydınlatma için kullanılıyor çoğunlukla. Ama yine de sembolik olarak hani termik kullandım. Ama bir asenkron motor çalıştıracaksanız tamam, termik kullanılır. Hani sıkıntı yok. Şimdi bakın buradan bir faz aldım. Güç devresini anlatmıyorum çünkü arkadaşlar hani güç devresi basit yani. Bakın hani termiğin çıkışına sembolik olarak bir tane lamba bağladım hani. Başka bir teferruatı yok bunun. Buradan bakın hani güç devresinin girişinden bir faz alıyorum. 95 termin 95'ine giriyorum. 96 çıkış. Pako şalterin 1 numaralı ucuna giriyorum ve Pako şalterin 2 numaralı çıkışından da zaman saatinin mesela C1 kullanacağım. C1'in common 2 numaralı common ortak ucunu besliyorum. Çünkü yan tarafında zaten devre şemasını gösteriyor. Buradan 2 numaralı kontaktan tekrar bir ek alıyoruz ve A1'i de besliyorum burada. A1'e de faz veriyorum. 3 numaralı açık kontaktan bir kablo alıyorum ve şu kablo bakın hani buradan A1'e gidiyorum. Kontaktörün A1'ine. Yani bobin bacağına. Bağlantımız tamam. <clears throat> Şimdi bakın hani bir ayar yapacak olursak termiği resetledim. Enerjimiz geldi. 20, 23, 24 olmak üzere 20, 25, 25'e bir ayar yapalım. Bakın hani. Escape ve set var. 20, 25'e. Set'e basılı tutuyoruz. Programlar çıkacak. Set diyoruz. Set diyoruz. Set diyoruz. C1 evet, evet. 20 neydi? 25. Set diyoruz. Bunu 25 yapıyoruz. Set diyoruz. Set diyoruz. Bunu da 26 yapalım. 20, 26 uygun mu? Uygun. Evet, onayla. Şimdi geri yaptığımızda kaydedilsin mi? Evet diyoruz. Yani 30 saniye sonra çekecek ve bakın hani sayıyor şu an. 36, 25 saniye kaldı. 25 saniye sonra çekecek ve bunda hani C2 var. İki tane alıcıyı kontrol edebilirsiniz. Bakın iki tane kontaktörü kontrol edebilirsiniz. Ben bir tane C1 ayarladım ve 10 tane ayar yapabiliyorsunuz. Hani 10 farklı zaman ayarı yapabiliyorsunuz üstünde. Astronomik zaman ayarı gün doğumuna ve gün batımına göre otomatik kendisi sistemi çalıştırıyor, devreye sokuyor.
Çekti bakın, hani şu an zaman saati ayarımız böyle astronomik zaman saati bağlantımızın böyle yaptık.